Merhaba, içerime hoş geldiniz. Bugün dikey bir süpürge aldık. Xiaomi'nin bir ürünü Vacuum Cleaner G20 Max. Bu dikey süpürge modelinin birlikte kutu açılımını yapacağız ve mümkün olduğunca sizlere detaylardan bahsetmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğeni like atmayı unutmayın. İçeriklerimize daha kolay ulaşmak için kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdi kutumuzu açalım. İçinden şöyle parçalarını, aparatlarına bir bakalım. Sonrasında bir çalıştırıp sesini duyun. Şöyle biraz mümkün olduğunca detay vermeye çalışalım ki sizlere bir fikir verebilsin. Öncelikle şöyle boru, ucuna takacağımız boru ve yine eşya altlarına kolayca girebileceğiniz şöyle bir körüklü hortum. Bazı süpürgelerde böyle mekanizma şeklinde oynak oluyor, mafsallı. Bunda da böyle körüklü bir hortum var. Böyle koltuk altları ya da altına kolayca giremeyeceğiniz yerlerde rahatlıkla süpürebilmenizi sağlayacak bir hortum çıktı. Şimdi süpürgenin ana gövdesi. Evet. Kolay pratik tutma yeri var. Üzerinde şöyle bir göstergesi var. 50 şarjla gelmiş. %50 şarj dolu olarak gelmiş. Kullandıkça azalacak. Sonra şarja taktığınızda o ekrandan takip edeceksiniz. 3 tane emiş modu seçme şansınız var. Yine bu, evet, ışıklı ve motorlu vakum yaparken halı üzerinde ve zemin üzerinde süpürürken dönen bir aparatı var. Yine bir, evet, bu aparatları takacağımız boru, asma aparatı var. Ve küçük parçaları tutan, yine duvara asabileceğiniz o küçük süpürme aparatları ve hortumunu, borusunu takabileceğiniz yine bir pil şeyini, ünitesini taktığımız aparatın yanına bir de küçük yan aparatları tutacak bir duvara monte yine askısı var. Işıklı, tozları görebildiğiniz güzel bir ışığı var. 3 değişik kademede süpürebiliyorsunuz. İşte yüksek hızda da sesini duyurmaya çalışıyoruz. Parke ve halı üzerlerini kolayca süpürebiliyorsunuz.
Burada zemini süpürdüğümüz aparatı çıkartıp koltuğu döverek süpüren güzel küçük bir aparatı var. Önce koltuğu süpürürken bu kanatçıklar koltuğu çırpıyor. Tozunu çıkartıp sonra süpürüyorsunuz güzelce. Güzel bir düşünce. Bütün aparatları düğmeli, klipsli şık şık böyle geçip çıkarabiliyorsunuz kolayca. Bu da hayvanınız varsa onun tüylerini tarayabileceğiniz bir aparat. Şöyle bir oyuncak üzerinde deneyelim. Hem oyuncağınız varsa böyle tüylü onları süpürebilirsiniz. Hem de gerçek hayvanınız varsa onların da üzerindeki tüyleri yavaş devirde alabilirsiniz. Aparatı söktüğünüzde şöyle üzerinde yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Tarak malzemesi yükselip alçalıyor. Burada da siklon teknolojisi var. Torbasız bir toz haznesi var. Bunun nasıl açılıp kapandığını şöyle pratikçe sizlere göstermeye çalışayım. Basit bir düğmesi var. Bastığınızda aşağıya bırakıyor kendini. İçindeki tozları silkeliyorsunuz kolayca. Maksimum haznesine kadar toz doluyor emiş gücü düşmeden. O yüzden maksimuma geldiğinde emiş gücü düşebilir. Orada temizliğinizi zamanında yapmanızı öneririm. Firma bilgisinde %99 toz zerreciklerini tuttuğu yazıyor. Burada da şöyle duvara askı aparatlarını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz yuvarlaklı olanlar boruları ve aparatları tutmak için. Bu aparatta koltuk dövücü. Bu yine hayvan taraklı aparat. Üzerinde zaten şey var, tarak mekanizmasının derinliğini ayarlayabilmek için söylemiştik. Diğer uçta koltuk döşemelerinin iç kısımlarını ve böyle köşe yerleri alabilecek güzel yine küçük pratik bir aparatı var. Bir tarafı şeye takılıyor. Bu da işte her yere kolay girsin diye hortumuydu. Şimdi burada da baktığınızda duvara astığınızda işte bu küçük aparatları tutan bu şarj ünitesi. Şarj ünitesini süpürgenizin bunun üzerine takacaksınız. Diğer aparatı da onun yanına duvara astığınızda bu da küçük aparatlarınızı böyle toplayacak duvarda. Derli toplu böyle çıkmalı takmalı klipsleri oturtabileceğiniz yuvaları var. Gayet güzel düşünülmüş. Umarım beğenmişsinizdir bu içeriğimizi. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bu Xiaomi tanıtımında sizlere fikir vermek istedik. Burada da üzerindeki göstergede işte 40 şarjı gösteriyor. 3 tane modu var demiştik. Buradan düğmeyle emiş gücünü değiştirebiliyorsunuz. Ayrıyeten şarja takıldığındaki halini de şimdi göstereceğiz size.
Burada içeriğimizi sonlandırırken yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın. Bu da şarjdaki şarj eder hali. %15 iken taktık, yeşil. Doldukça o yeşil tamamlanacak.